Şok Aktüel'den merhaba arkadaşlar. Papilla'dan Tostmatik ocaküstü tost tavası fiyatı ise 50 lira. Vip Ahmet'ten basmalı pratik çift bıçaklı rondo 23 lira. 6 bıçaklı pratik sebze doğrayıcı 13 lira. Gülsan'dan telli çelik kızartma tavası 24 santim çapında 30 lira. Crest'ten granit 1200 wattlık tost makinesi 150 lira. Paslanmaz çelik pizza ve börek kesici 7 lira. Bölmeli bambu kulplu kalp çerezlik 25 lira. Pratik silikon ovma teli tutucu çeşitleri her biri 7 lira. İki katlı dekoratif çiçeklik cam sehpa 100 lira. Dama desenli 5 parça cam yağlık sirkelik set 55 lira. Üçlü desenli siyah ahşap sehpa 100 lira. Kapaklı hazneli çift taraflı çelik rende 15 lira. Sepet saksılı yapay çiçek çeşitleri de olacak arkadaşlar 10 lira. Tavus kuşu desenli 28 santim çapında metal tepsi fiyatı ise 20 lira. Bizi hangi şehirden izliyorsunuz arkadaşlar yorumlara mutlaka yazın. Keramika Hipnoz serisinden desenli altılı mini çerezlik 14,50. Paşabahçe'den altılı ayaklı kahve su bardak takımı 30 lira. Üçlü kavanoz görünümlü kilitli poşet 10 lira. Kaktüs desenli altılı set bardak altlığı 7 lira. Pratik petek toz alma aparatı 10 lira. Otantik desenli lüks ahşap tepsi 32 santime 21 santim ölçülerinde 20 lira. Her evinden yaldızlı elektrikli cezve 6 fincan kapasiteli 40 lira. Fantom'dan turbo fonksiyonlu çelik el blenderı iki farklı renk seçeneğiyle 80 lira 600 watt gücünde. Sıvı sabunluklu evye düzenleyici 15 lira. Yuvi'den iyonik saç düzleştirici tarak çeşitleri 60 lira. Çok amaçlı laptop tablet masası 40 lira. Kitchen House'tan ekmek kutusu 36 santime 23 santim ölçülerinde metal bir ürün 37 lira. Vip Ahmet'ten 24 parça gold renk çatal kaşık bıçak takımı 100 lira. El yapımı dekoratif ikili cam kuğu 30 lira. Arkadaşlar lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Nuo'dan farklı renk seçenekleriyle akıllı saat çeşitleri 75 lira. Vip Ahmet'ten 650 ml kapasiteli vintage döküm demlik 65 lira. Cam tablalı metal iskeletli orta sehpa 120 lira. 5 parça seramik banyo takımı 50 lira.
Ahşap çerçeveli yuvarlak dekoratif ayna 70 lira. Tilki figürlü seramik sunum tabakları her biri 10 lira. Arzum Duoterm serisinden 1,5 litre kapasiteli çift renkli termos 86 lira. Dikdörtgen 50 santim çapında kumaş sepetler farklı renk ve desen seçenekleriyle 20 lira. Yaldızlı 18 santim çapında salata kaseleri 5 lira. Seramik mermer desenli pasta tabakları adet fiyatı 5 lira. Metal dekoratif düzenleyici tepsiler 5 lira. Dekorlu renkli altılı dondurmalık set 33 lira. Ahşap kapaklı dörtlü takım saklama kabı seti 25 lira. Toprak güveç 35 santim çapında siyah renk 15 lira. Bambu saksı organizer köşe rafı çift raflı 50 lira. 4 bölmeli bambu duş organizeri 40 lira. Desenli bambu damacana kılıfı da olacak arkadaşlar 15 lira. Gülsan Adora'dan 5 litrelik düdüklü tencere 180 lira. 2 kapılı 2 çekmeceli gardırop 80 santime 177 santim ölçülerinde 350 lira. Boncuk model 6 kişilik 12 parça füme cam fincan seti 70 lira. LED ışıklı tablo çeşitleri de var arkadaşlar. Her biri 50 lira. Üçlü dekoratif ahşap tablo set 20 lira. Tekerlekli katlanabilir alışveriş arabası 23 lira. Metal standlı cam tuzluk biberlik seti 8 lira. Tefal Titanyum serisinden 26 santimlik ızgara tava 70 lira. Granit mini tencere çeşitleri 14 santim çapında 4 farklı rengiyle 25 lira. Küçük bir ricam var arkadaşlar. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri de yorumlara mutlaka yazın. Desenli yelpaze çeşitleri her biri 6 lira. Fakir Cookwell serisinden 2000 watt gücünde elektrikli ızgara 240 lira. Bordürlü siyah cam tabaklı 12 parça 6 kişilik çay seti 33 lira. Lavdan damla dekorlu renkli altılı cam bardak takımı 21 lira. Yuvarlak aynalı gold ayaklı iki çekmeceli tuvalet masası 78 lira. Üçlü kelepçeli kek kalıbı seti kalp model, yuvarlak model ve kare olmak üzere üçlü set 42 lira. Nevabitlerden emaye çaydanlık takımı 1,5 litrelik demli, 1,75 litrelik suluğu var 85 lira. Bambu kalp tepsili 2 kişilik kahve seti 20 lira. Tezgah üstü 4 bölmeli metal kesme tahtası rafı 14 lira. Çok amaçlı ferforje sepetli 4 katlı raf 75 lira. Beton saksıda 19 santimlik yapay lavanta 8 lira.
Metal gold ayaklı yan sehpa 73 lira. Sunum tabaklı Türk kahvesi fincanı 13 lira. Eskitme kaplama cam avizeler de var arkadaşlar, 43 lira. Emsan Milas serisinden 6 parça çelik tencere seti cam kapaklı 20, 24 ve 26 santimlik 3 tencere 180 lira. Dekoratif ahşap kozalak başlıklı 3 ayaklı lambader 50 lira. Çift taraflı pankek tavası 22 santim çapında 25 lira. 4 çekmeceli raflı salon komodin 80 lira. Masaüstü metal organizer sepet seti üçlü set 13 lira. 2 katlı lüks çerezlik meyvelik çeşitleri 15 lira. Çift mekanizmalı sihirli temizlik seti 40 lira. Akdeniz Amatist serisinden 20 santimlik döküm tencere 44 lira. Hasır örgü kumaştan fileli büyük boy kirli sepeti 30 lira. Motifli dekoratif bronz metal tepsi 47 cm 28 cm ölçülerinde 20 lira. Katlanabilir silikon 5 litrelik badye çeşitleri 4 farklı rengiyle her biri 8 lira. Ortopedik jel yastıklar da var arkadaşlar, 45 lira. Metal gold kapaklı beyaz renk ikili salon aksesuar seti 35 lira. Premier'den porselen demlikli elektrikli semaver 3 litrelik suluk kapasitesi 1,5 litrelik demliği var. Musluklu bir ürün 130 lira. Daiwo'dan retro mikrodalga fırın 23 litrelik 300 lira. Rainbow çay fincan takımı 12 parça 6 kişilik bambu standlı 33 lira. Altın yaldızlı Star serisi 18 parça çay seti kaşıklı bir ürün 40 lira. Menekşe modelli seramik kase seti dörtlü set 9 lira. Keramika'dan asimetrik çerezlik seti üçlü set 10 lira. Kütahya porselenden full dekor 18 parça yemek takımı 65 lira. Lav'dan kuş figürlü renkli üçlü kavanoz seti 15 lira. Bazalı Chester model çekyatlar 900 lira. Sarmaşık desenli pedallı plastik çöp kovası 14 lira. Askı raylı 6 parça mutfak seti 25 lira. Kapaklı bölmeli deterjan kutusu ölçeğiyle beraber 30 lira. Figürlü ahşap çocuk masa ve sandalye seti bir masa iki sandalyeden oluşuyor 75 lira. Stand mikser hamur makinesi 1000 watt gücünde 3 litrelik yoğurma kapasitesi var 500 lira. Afrika menekşesi çeşitleri de olacak arkadaşlar. Her biri 7 lira. Metal kuğu kaşıklık 12 lira.
3 raflı televizyon sehpası 70 lira. Büzgü ağız kumaş çamaşır sepeti 36 santim çapında 40 santim yüksekliğinde 35 lira. 14 parça renkli kapaklı saklama kabı seti 160 mililitreden 4 litreye kadar iç içe geçebiliyor. Set fiyatı 17,50. Çok küçük bir ricam var arkadaşlar. Beni kırmayacağınızı biliyorum. Lütfen videoyu beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.